Değerli dostlar, malumlarınız MESCİD-İ AKSÂ, Gazze, büyük bir katliam var. Artık yani Müslüman kardeşler bilmem nenin ötesinde Müslüman olsun, kafir olsun, ne olursa olsun burada bir insanlık dramı var. Bu insanlık dramına karşı bir defa vicdani sorumluluklarla gerçekten refleks göstermeliyiz. Bir, ikincisi biz Müslümanız, insanlık Müslümanlara zimmetli. Bu yönüyle de baktığınızda yine buradaki katliama duyarsız kalmak mümkün değil. Biz çocukken şöyle anlatılırdı bize. Bakın derlerdi. Bugün Amerika'da Washington'un arka sokaklarında uyuşturucudan ölen zenci çocuğun hesabını vereceksiniz. Afrika'da açlıktan ölen o fakir çocuğun siz yarın mahkeme-i kübrada Müslüman olarak hesabını vereceksiniz. Yani bu şuurdan, bu anlatılanlardan nereden nereye geldik? Yani kırk yıllık süreçte bizim dava, mensubiyet hissi olan insanların da maalesef geldiği noktaya bakın. Bu cümleler unutulmuş cümleler. Üzülerek ifade ediyorum. Şimdi biliyorsunuz cumartesi günde bir miting tertiplendi. Ya tertip komitesi başkanı adeta Cumhurbaşkanımız. Bu bir defa Cumhurbaşkanımızın omuzdaşları için utanç vesilesidir. Konuya nereden bakmalıyızla alakalı bir değerlendirme yaptım. Bu değerlendirmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlığı şöyle koydum. Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. Filistin cephesinde son durum, Gazze katliamının ve MESCİD-İ AKSÂ'NIN hatırlatması gerekenler. İslam ve töremizde ferdî sorumluluk esastır. Devlet sorumludur deyip kaçamazsınız. Böyle bir şey yok. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Asla yalnız bırakmayacağız. Büyük devlet adamı Devlet Bahçeli'nin yanındayız. Asla izlerinden ayrılmayacağız. Ecdadımızın mirasını sorumluluk olarak addediyoruz ve omuzluyoruz. Bir olacağız, birlik olacağız, güçlü ve büyük Türkiye olacağız. Değerli dostlar, bu bölgeyle ilgili tanımlar bize ait değil. Geleneksel devlet, ebed müddet mefküremizi kaybetmişiz. Öyle bir durumdayız ki son iki yüz yılda muazzam bir toplum mühendisliğiyle batıcı, gelenekçi, ceditçi, kadimci, Türkçü, ümmetçi, laik muhafazakar vesaire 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 kamplara ayrılmışız. Bu arada şimdilerde Osmanlıcı Cumhuriyetçi, Enverci, Kemalci dahi var. Solcu sağcı zaten bildiğiniz gibi tam gaz devam. Mikro milliyetçi bölücüler, tarikat, cemaat vesaire farklı hassasiyetleri maske yapıp milletimizi bölenler. Doğrudan emperyalizme, emperyalizmle işbirliği yapanlar var. Onların sözcülüğünü hayasızca yapanlar var. Masonlar, Lyonslar gibi gayrimilli olduğunu apaçık ifade edenler var. Dönmemiş, dönmüş gibi yapan dış güçlerle irtibatlı gayrimüslimler. Ermeni ve Yahudi ağırlıklı olmak üzere kısmen Rumlar. Bunlar da var. Döndük gibi yapıyorlar ama dönmediler.
Bu toz duman nasıl ayıklanır? Abdülhamit Han diyor ki, millet devlet aleyhine yapılan hangi işe baksam, hangi taşı kaldırsam altından İngilizler çıkıyor. Hala aynı değerli dostlar. Birinci Dünya Savaşı'nın gerçek galibi Birleşik Krallık, yani İngilizler. Hiç eğip bükmeye gerek yok. Gerçek kaybedeni de Osmanlı İmparatorluğu. Hasılı onun dinamo gücü Türkler. Temel perspektifimiz bu. Meseleye bir defa buradan bakın. Birinci Dünya Savaşı yazın, Filistin yazın, Batı Şeria yazın. Şöyle başlıyor hikayeleri. Bakın dikkat edin. Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan sonra. Hadi be, hadi be. Osmanlı kendiliğinden dağılmış, öyle mi? Topraklarımızı işgalci İngilizler, Fransızlar paylaştılar. Cetvelle çizip devletler kurdular. İsrail dahil kurulan tüm devletler işgal yoluyla elimizden çıkan topraklarımızda kuruldular. Abdülhamit Han'ın toprak vermediği Yahudilere İngilizler toprak vermiş. Sonrasında Filistin bölgesi, bakın dikkat buyurun. Filistin bölgesi Yahudiler komşuları Mısır ve Ürdün tarafından yağmalanmıştır. Mısır önce Gazze'yi işgal etmiş, Ürdün Batı Şeria'yı. Mısır, Ürdün, Suriye, İsrail ile yaptıkları tüm savaşlarda, bakın, Mısır, Ürdün ve Suriye, İsrail ile yaptıkları tüm savaşlardan yenilerek ve toprak kayıplarıyla çıkmışlardır. İşgal ettikleri Filistin topraklarını da ellerinde tutamamışlardır. Nedeni de çok açık. Savaştıkları İsrail kadar kendilerini kuran İngiltere ve Amerika'dır. Yani görünürde İsrail'le savaşıyorlar ama aslında kendilerini kuran İngiltere ile savaşıyorlar. Filistin'i yöneten kişiler maalesef Türkiye'deki terörist unsurları Filistin kamplarında himaye etmişler. Filistin bayrağı olarak ise Türk askerini vuran Şerif Hüseyin'in Hüseyin'e İngiliz subayların tasarladığı bayrağı Filistin bayrağı olarak kabul etmişlerdir. Hamas'ın durumu bunlardan farklıdır. Hamas, Türk milletiyle ortak miras üzerinden hareket etmiştir. Bunun için özellikle bölgede Hamas maalesef yalnız bırakılmıştır. Bugüne gelirsek, Mescid-i Aksa övülmüş üç kutsal mabetten biridir. Mescid-i Haram, Kabe yani Mekke, Mescid-i Nebevi, Medine ve Mescid-i Aksa, Kudüs. Filistin bölgesi bin yıla yakın Müslüman Türk milletinin kanı canı ile koruduğu bir bölgedir. Haçlı seferlerini hatırlayınız. Haçlı barbarlarını nerelerde durduğumuza bakmayın. Bazen İzmir'de durdurduk. Bazen Niğbolu'da, Balkan'da durdurduk.
Malazgirt'te durdurduk. Siz durdurduğumuz yerlere bakmayın. Bu barbar orduların hedefi Kudüs, Mescid-i Aksa değil miydi? Burada Yahudilere de söylüyorum. Geldiklerinde büyük Müslümanlarla beraber büyük bir Yahudi katliamı da yapmadılar mı? Ortodokslara da söylüyorum. Bu Katolik ordular Anadolu'dan itibaren, şimdiki Yunanistan topraklarından itibaren Ortodoks katliamı da yapmadılar mı? Kim korudu? Müslüman Türk milleti. Filistin'de Müslümanlar mağdur ve işkence altındadır. Evlerinden kovulmakta ve abluka ile gelecekleri tehdit edilmektedir. Halen Gazze'de süren katliam insanlık suçudur. Filistinli direniş gruplarının duruşları istisnalar hariç şaibelidir. Türk milleti onların duruşlarına bakıp, Şerif Hüseyin ve diğerlerine bakıp karar vermemelidir. Bölge insanı bizim kardeşlerimiz ve en önemlisi de Birinci Dünya Savaşı'nda ordularımızın kahraman Mehmetçikleridir. Cemal Paşa'nın anılarını açın okuyun. Arap asıllı Mehmetçiklerin nasıl fedakarlıkla Anadolu'dan gelen Mehmetçikler kadar fedakarlık yaptığını görün onun sayfalarında. İslam ülkeleri Filistin ve Mescid-i Aksa'yı gündemlerinden düşürmüşlerdir. İran siyasi istismar ve Akdeniz hayalleriyle bölgede kendisine müzahir Hizbullah gibi yapılar oluşturmuş ve desteklemektedir. Arap ülkelerinden bir kısmı Mescid-i Aksa ve Filistin haberlerini dahi yasaklamışlardır. Bu ülkelerin arkasında üst akıl ifade ettim İngiltere'dir. Aslında İsrail'de onların kurduğu ileri karakollarıdır. Bölgede istedikleri sürdürülebilir kaos, kan, gözyaşı ve düşmanlıktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi de Akdeniz'deki büyük enerji kaynaklarını istiyor İngiltere ve Amerika. Peki Türkiye? Türkiye ve Türk insanı bölgeye nasıl bakmalıdır? Gözden kaçırdığımız temel Birinci Dünya Savaşı sonrası İngiliz, NATO ile İngiliz A B D etkisidir. Bunu gözden kaçırmayın. Bölgede biz P K K ile savaşmıyoruz. İngiltere ile, Amerika ile, Fransa ile savaşıyoruz. Hatta Almanya ile savaşıyoruz. P K K ile savaşırken Deccal'la ve şeytanla savaşmaya giren evangelik Korelileri öldürdük biz. P K K militanı olarak. Unutmayın bunları. Bölge işgal edilmiş vatandır. Yurdumuzun da içidir. Çünkü yaşanan her şey iç dinamiklerimizi doğrudan etkilemektedir. İşte bugün mülteciler bunun bir sonucu değil midir?
Aziz millet, üç yüz elli milyonluk Türk dünyası Müslüman iken ve Türkler İslam coğrafyasında en geniş alana yayılmış, bin yıldır İslam'ın sancaktarı, beş yüz yıldır Gülümüz sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi iken bu coğrafyada İslamsız Turan Türk birliği olur mu? Bu coğrafyada Türksüz İttihadı İslam, İslami mücadele olur mu? Biliniz ki İslam'a yan bakan Türkçü ya ahmak ya da işbirlikçi ya da haindir. Biliniz ki Türk kelimesini hazmedemeyen İslamcı ya ahmak ya işbirlikçi ya da haindir. Bugün dünyanın merkezinde bir devletimiz var. Bu devlet bin dokuz yüz yirmi üçte kırılmadı, kurulmadı da yıkılmadı da. Bu toprakta bin yıldır var bu devlet. Devlet geleneği de en az beş bin yıllık. Bu arada Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını elbette kutluyoruz. Cumhuriyeti küçümsemeyin. İslam'ın ve töremizin ruhuna en uygun rejimdir Cumhuriyet. Kutlu olsun. Devlette süreklilik esastır. Bilerek Osmanlıcılık ya da Cumhuriyetçilik maskesiyle toplumu gerenler de şaibelidir. Cumhuriyeti kuran kadrolar Osmanlı'nın en gözde subayları değil mi? Osmanlıcılık yapanlara da diyorum bunu, Cumhuriyetçilik kisvesiyle tarih ve ecdat düşmanlığı yapanlara da söylüyorum. Bugün Arap Yarımadası'nda kurulan devletler, Katar gibi istisnalar hariç Birleşik Arap Emirlikleri'nde Birleşik Arap Emirlikleri de İsrail'de kukladır. Türk milleti ve devletine rağmen kurulmuşlardır. Emperyalizm bu devletlerle kendi işgaline dikkat edin. İngiltere, Fransa kendi işgallerini bu devletlerle meşrulaştırmışlardır. Oysa işgal devam ediyor. Bugün buradaki kuklaların Netanyahu dahil, Suudi Kralı dahil, Bahreyn Kralı, Birleşik Arap Emirlikleri Emiri dahil, İngiltere'ye, Amerika'ya sormadan tuvalete gidebilir mi? Dolayısıyla bu devletler aracılığıyla işgal meşrulaştırıldı. Düşünün. Filistin bayrağı, hain Şerif Hüseyin'in bayrağı. Ya bu bayrak Filistin'in bağımsızlığını değil, İngiliz lejyonu olduğunu sembolize eder. Bunu diyoruz. Adam kükrüyor. Filistin'in özgürlüğü bizzat Filistin'de Türk bayrağı ile ya da Osmanlı'nın orada sallandırdığı bayrak ile temsil edilir. Ya da Filistin'in bütün bu emperyalizmine direnecek Müslüman Türk milletiyle de barışık bir bayrak ortaya koyarak Bunu yapmalıyız. Nihayetinde şehit Filistin'de evladımız vasiyet etmiş. Üzerime ay yıldızlı al bayrağı örtün diye. Ki hakim de o bayrak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor değil mi? Şuuru olan ümmeti, şuuru olan Osmanlı medeniyet topraklarındaki insanları da temsil ediyor o bayrak. Aynı şeyi rahmetli Ganira kardeşimiz, Paşayeva kardeşimiz demiyor muydu? İstiklal Marşı Türk milletine yazıldı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne değil diye. Bu vicdan rahmetli merhum Allahü Teala şehit olarak karşılasın inşallah. Ganira kız kardeşimizin bu şuuru bütün Turan coğrafyasına, bütün Osmanlı medeniyet coğrafyasına bir şuur olarak yayılmalıdır. O çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal dedikleri hilal, Türk dünyasının ve ümmet coğrafyasının ortak hilalidir. Biz de bir bayrak tasarlayalım diyorsunuz. Sırası mı diyor? Arkadaş, şimdi değilse sırası ne zaman? Ben İstanbul'un göbeğinde işgalci İngiliz'in tasarladığı bayrağı sallamak zorunda mıyım? Bir ülke ve devletin ideolojisi maziden şekillenmiş istikbal hesabı ve menfaatleridir. İdeolojisi de budur bir devletin. Devletin ideolojisi şahısların hevesleri ve ideolojik duruşları ile belirlenmez, menfaatleriyle belirlenir. Filistin Türkiye için işgal edilmiş vatan toprağıdır. Türkiye bölgede İsrail dahil nasıl etkimi artırırım, hatta nasıl tahakküm kurarım düşüncesiyle duruş ve siyaset belirler. Cumhurbaşkanımız FETÖ ile mücadelede nasıl yalnız bırakıldıysa, bakın dikkat edin. FETÖ ile mücadelede nasıl yalnız bırakıldıysa Filistin davasında da yalnız bırakılmaktadır. Filistin'e, Filistin ile ilgili Bosna'ya gösterilen refleks gösterilmelidir. Bizim açımızdan mahiyetleri Filistin'in de Bosna'nın da her şeyiyle aynıdır. İslam'dırlar, akrabadırlar, vatandır iki bölgede. Protestolar zayıf kalmıştır. Cumhurbaşkanımız bizzat öncülük etmek durumunda kaldı. Mehmetçik Gazze'ye diyenlerin ekserisi hadi Mısır'a geçelim, oradan da Gazze'ye dediğimizde buhar oluyorlar. Bakın konuşmamın başında ifade ettim. İslam'da ferdi sorumluluk esastır. Devlet sorumludur deyip kaçamazsınız. Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Asla yalnız bırakmayacağız. Büyük devlet adamı Devlet Bahçeli'nin yanındayız. Asla izlerinden ayrılmayacağız. Ecdadımızın mirasını sorumluluk olarak addediyoruz ve omuzluyoruz, yükleniyoruz. Bir olacağız, birlik olacağız, güçlü ve büyük Türkiye olacağız. Yarın Mitingde Cumhurbaşkanımızla, Devlet Bahçeli ile, ecdadımızla, ecdadımızın mirasıyla hep birlikte olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.